Yolcu yollarda.
Abi gel seninle şöyle gidelim uzaklara.
Gidek gidek hadi gidek.
Yani hep aynı yerde sabit kalmayalım.
Tabii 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 gezmek lazım.
Biz geldik buraya gezelim, görelim, dolaşalım.
Tabii gezek, görelim, dolaşsak.
Abi ne var? Nereye gezelim, nereye görelim?
Şimdi gezmek bir şey, dolaşmak bir şey de size buraya gelmenizin amacı köyün sorunlarını, köyün eksiklerini biz söylemek zorundayız. Öyle değil mi?
Yo, öyle bir zorunluluğumuz yok.
Var, benimki var.
Bizim öyle sormak gibi bir zorunluluğumuz yok.
Ben soracağım. He. Şimdi bizim 11 yıllık bizim köyümüz
Siz mi soracaksınız? Abi bir saniye, bir saniye. Önce biz tanıyalım.
Mehmet, ben Üçgöz bölgesinde Mehmet Dost.
İyi bir dost olduk seninle.
He, dostum he.
Etme kurbanın olayım dost, ağlatma gelem gelem.
He. Evet, evet.
Mehmet abi.
Buyurun.
Şimdi Mehmet Dost ne iş yapar?
Ben çiftçilikle uğraşıyorum. 11 yıldır ki bizim bu köyümüz belediye olmuş.
Evet.
Bilin, belediye olduğu için bizim köye köy hizmetleri hizmet yapmıyor. Bizim 11 yıldır ki bizim su arazilerimizin yollarına grader girmiyor. Daha önce köyken yollarımız yapılıyordu. Biliyor musun? Şimdi ise belediye olduğu için yapılmıyor. Belediyenin de dozerleri yoktur. Biz böyle şeyde bunu sizlere sunuyorum. Siz de bakanlara köy hizmetlerine sunun. Bizim bu senede bir sefer gelsin köy yollarımızdan arazilerimize yol graderle vursun. He.
Başkan dedi ki yollar çok iyi.
Afsatlar ama için köy tarlalar için iyi değil.
Hani köy hizmetlerine düşen kısmı mı eksik?
Evet.
Tamam, söyledik abi.
He.
Tamam.
Tamam söyle.
Tamam.
He.
Başka derdiniz, sıkıntınız?
Başka sıkıntımız yok az şükür. He.
Peki.
He.
Mehmet abicim.
Buyurun.
Yaş kaç?
56.
56.
Evet.
56 yıldır da burada mıyız?
Evet buradayım.
Gurbet hayatın oldu mu hiç?
Oldu.
Nerede kaldın?
İsviçre'de kaldım. He.
Oo maşallah.
He. Cezaevinde kaldım. 2 yıl Adıyaman cezaevinde.
Tatile gitmiştin sanırım.
He işte bir şeyler oldu işte.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Allah tekrar düşürmesin diyelim.
Amin. Amin cümlesini.
Peki cezaevinde böyle insanlar şiirler yazarlar. Var mıydı öyle bir şiir yazdık mı?
Var öyle var mümkün mü?
Aklına gelen var mı?
Yok vallahi aklıma gelen yoktur. Bugün 8-10 sene olmuş çıkalı.
Peki kısaca özetlersek ne deriz cezaevine?
Ya ben bir şey diyemem cezaevine. Allah yardım, sabır soluk versin. Kimseye düşürmesin. İyi bir yer değil, erkeklik bir yeri değil. Bir dakika erkeklik yaparsın, 10 yıl avratlık yaparsın.
Allah kimseyi oralara düşürmesin.
Evet düşürmesin.
Ama kul kendi düşüyor oralara.
İşte oluyor işte. Evet.
Tabii şimdi aslında Kader mahkumlarıyla şimdi her ceza yatanı kader mahkumu olarak görmemek gerekiyor.
Evet.
Şimdi gerçekten kader mahkumları var. Bir de artık mesleki olarak gidip yatanlar var.
Mesleki olanlar da var. Evet.
Onun için hepsini kader mahkum kategorisine de koymamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Hepsini bir kıyaslam yok bizde.
Değil mi?
Tabii haklı yerine yatan da var, haksız yerine yatan da var.
E peki sen kader mahkumu muydun yoksa diğer sınıftan?
Benkin kader oldu. Çünkü haklıydım. Ben kendime göre haksız işler yapmışım. Devletin men ettiği silahı taşımışım. Onu da yakalattım. Gittim yattım, cezamı yattım.
Ha vurma falan yok.
Yok yok yok.
Ha, rahat konuşalım. Bir ara hani öyle ceza falan deyince korktum böyle, biz şimdi rahat rahat o zaman böyle konuşabiliriz.
Evet. Evet, yok, korkmak yok, korkmak yok. Konuşsak.
Ne de olsa vur, adam vurmadan girseydin ona göre dururduk.
Yok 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 yok.
<laughs> Mehmet abi Allah göstermesin.
Allah nasip etsin. Onun canı, onun canı.
Hiçbir dosta göstermesin.
Amin.
Hiçbir insana göstermesin. Diyelim, değil mi?
Amin. Evet.
Var mı bir isteğiniz abicim?
Yok, sağ ol, teşekkür ederim. Dediğim gibi işte. Bizim çok çekinmiyorum ben.
Varsa söyle. Çekinme. Çekinme lütfen.
Bizim bu ise yollarımız, tarla arazi yollarımız.
Abi onu söyledik.
Tamam. Başka diyeceğim yoktur.
Bu mu? Bu mudur?
Allah'a emanet olun. Tamam, budur.